Manzara nasıl Tuğra?
Bahçe duvarından açtım, bahçe duvarından açtım, sarmaşık güllere dolaştım, sarmaşık güllere dolaştım. Öptüm sevdim halelleştim, öptüm sevdim halelleştim. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, acem şalan ince bele. Mail oldum gonca güle, acem şalan ince bele, acem şalan ince bele.
Manzara nasıl Tuğra?
Bir bakışta yaktın beni, bir bakışta yaktın beni, derdinen bıraktın beni, derdinen bıraktın beni. Yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni, yaktın beni.
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
Bak şu terasa çıkalım. Yalnız bir tarafınızdan <laughs> düşmesin ha.
Mail oldum gonca güle, Acem şalan ince bele.
Hiç sarkıt görmemişsiniz. İnersin.
Mail oldum gonca güle, Acem şalan ince bele, Acem şalan ince bele.
Sağdan, merdivenlerden. Ha, oradan ineceğiz işte. Şş, bir saniye bekleyin.
Yeter naz eyleme bana, gayri naz eyleme bana.
Bir saniye.
Gel göreyim gana gana, gel göreyim gana gana.
Yani bu kadar dikkatinizi çekeceğini tahmin etmemiştim.
Aşık oldum canım sana, aşık oldum gülüm sana. Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele. Mail oldum gonca güle, Acem şalan ince bele. Mail oldum gonca güle, Acem şalan ince bele, Acem şalan ince bele.
Evet, şimdi parkta oturmak isteyen parkta otursun, yok. Evet Tuğra. Neredeyiz ve sendeyiz.
Bugün bildiğiniz gibi demin Eski Talas'taydık. Şimdi yaklaşık yarım saat bir yolculuğun ardından Mimar Sinan'ın doğduğu Ağırnas köyüne geldik. Şimdi de Mimar Sinan'ın evine doğru yol alıyoruz.
Hadi biz de seni takip ediyoruz. Ama şu anda Ağırnas'tayız değil mi?
Evet.
Hala korunmuş.
Evet.
Biraz yıkıntı olmasına rağmen ve evler etkileyici değil mi?
Evet.
Mesela şöyle göster. Bak.
Gördüğünüz gibi. Mesela bir ev çok etkileyici gerçekten.
Şöyle. Özellikle kapılar, balkonlar, taş yapılar. Tamam, takipteyiz. Hadi bakalım Mimar Sinan'ın evine gidelim. Arabada konuşurken söylemiştin.
Evet.
Mimar Sinan'ın evini 5. sınıfta öğrenmişsin değil mi?
Evet.
Doğum yeri ve evi konusundaki bilgileri.
Evet.
Evet. Ama şanslısın.
Evet.
Şimdi yerinde görüp bu bilgileri pekiştireceğiz.
Evet.
Hadi bakalım. Ben böyle dar sokaklarda yürümeyi çok seviyorum. Sen?
Evet. Böyle bir de kar yağınca.
Çok etkili. Evet ya.
Kar gerçekten çok güzel yağıyor.
Çok güzel.
Evet. Ev Mimar Sinan'ın evi burası. Şöyle kapısında oyma bu şekilde yazıyor.
Bakalım.
Şimdi içeri girebiliriz.
Şöyle bir evi genel, şöyle bir görüntüsünü görmek istiyorum. Çok güzel. Beni bekle sen orada.
Tamam.
Çıkışta şurada bir mağara gibi bir yer var. Ona da bakarız. Şurada. Şöyle bir genel görüntüsünü görelim. İçine girmeden. Çok güzel. Gerçekten estetik, sadelik. Evet, girelim bakalım. Evet, sendeyiz.
Evet. Gerçekten yani içeri girince bile mimarisinin ne kadar güzel olduğunu anlıyorsunuz.
Evet. Şu anda ilk etapta iki tane giriş var.
Evet.
Bak şöyle bir hemen karşımızdaki bir giriş. Şöyle merdivenler var.
Evet.
Oraya da birazdan çıkarız ikinci kat olarak. Merhaba. Hoş bulduk. Hemen şurada solda da bir kapı var. Önce sağdaki bu kapıdan girelim.
Tamam.
Hadi bakalım. Duygularını anlatmanı istiyorum.
Yani böyle girince insan bir böyle garip oluyor. Sonuçta binler, yüzlerce eser vermiş bir Mimar Sinan'ın evine giriyorsunuz. Ve gerçekten o kadar eski havayı barındırıyor ki içinde. Neredeyse hiç bozulmamış.
Şurası neresi?
Burası Selimiye Camii. Pardon, Sokullu Mehmet Paşa Camii.
Evet. Sokollu Mehmet Paşa kim?
Biliyordum ama unuttum.
Vezir-i Azam. Osmanlı'da vezirlik yapmış birisi.
Bakın hatta burada da yazıyor 1572 yılında yapılmış.
Evet. Şurada ne var? Mimar Sinan'ın eserleri. Şöyle bir, evet, bir kısaca hemen özet geçelim.
Burada da Mimar Sinan'ın eserleri.
Bak kaç.
Yaklaşık 50, 84 camisi var.
Evet.
51 tane mescit yapmış.
Oo.
54 tane medrese yapmış.
Evet.
7 tane Darül Kurralar yapmış.
Evet.
22 tane türbe yapmış.
Darülkurralar ne sence? Bir eğitim yeri olabilir değil mi?
Evet.
Türbeler var. Oh, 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 oh.
Türbeler 22 tane. İmaretler 17 tane. Darüşşifa yapmış.
Ki bak Üsküdar'da var, Gebze'de var, Bosna'da var, Topkapı'da var, Sofya'da var.
Evet. Evet.
Yani inanılmaz.
Saraylar kaç?
Hamamlar, mahzenler, köprüler, su yolları.
35 tane. Evet. Gerçekten.
Etkileyici. Devam edelim. Şurada Koca Sinan'ın hemen girişte bir resmi ve hayat hikayesi var.
Burada evet. Hemen hızlıca bir özet geçeyim. Tarihi kaynaklardan belirtildiği gibi
Evet.
aşağı yukarı miladi takvimi 1492 yılı yakınlarında doğmuş.
Hı hı.
Kayseri'nin Ağırnas köyündenmiş. Zaten şu an oradayız. Ve hicri takvim olarak da 996 yılında öldüğü söyleniyor. Yani yaklaşık 100 yıl yaşamış.
Oo, gerçekten etkileyici.
Yani hatta hemen 110, evet tam 110 yıl yaşamış. Babası Abdülmennan'mış.
Evet. Burada bir de şimdi fark ettik onu.
Evet.
Neyi varmış Tuğra?
Maket. Ağırnas köyünün.
Evet, şöyle. Şimdi burada bir de drone uçuracağız değil mi?
Evet.
Şu işaretli olduğumuz yer Mimar Sinan'ın evi.
O zaman daha da rahat anlayacağız. Ve zaten yolda belli olur. Şuradan şu.
Evet Tuğra, burası sadece bir ev değil değil mi?
Evet.
Ney? Aynı zamanda.
Aynı zamanda bir yeraltı şey.
Hadi gezelim o zaman.
Evet. Yani zaten bunun sadece bir ev olmadığını şuradan anlıyorsunuz. Bakın sadece şu odanın genişliği neredeyse bir 1+1, 2+1 bir ev büyüklüğü kadar.
Evet, etkileyici değil mi?
Evet.
Bak, kemer sistemi. Evet. Çok güzel. Ve şu anda içerinin sıcaklığı doğal, ne kadar güzel değil mi?
Ne çok soğuk ne çok sıcak.
Evet. He, az önce buradan. Oo, bak. Burada ocak gibi bir şey var herhalde.
Evet.
Bakalım mı? Oo, çok iyi. Evet, devam et. Oo, çok etkileyici değil mi ya?
Gerçekten.
Neredeyse kasabanın altını kaplıyor ha.
Evet.
Her yerde doğal ışık. Devam et. Merhaba.
İnsanlarımızın kendi ecdadımız yaptığına esefle bakıyor, hayranlık ama yapamıyor. Öyle bir mimar mühendisliğimiz yok, öyle bir cesaretimiz yok o eseri yapmaya.
Evet.
Bugün düşünebiliyor musun? Bir Süleymaniye, İstanbul'un incisi, İstanbul'un elması, İstanbul'un mükemmel tasarımlarından biridir. Öyle bir mimar göremiyorum ben. Süleymaniye'nin yapacak bir mimar göremiyorum.
Nerede? Estetik yok bir defa.
Sinan 6,5-7 yılda Süleymaniye inşa ediyor. Hristiyanlar aynı dönemde, aynı tarihte yapılan eseri 150-200 yılda inşa ediyor bir katedrali.
Aynı insan gücüyle. Nasıl? Bak Sinan'daki teorik yapıya bak. Neden bu? Sinan'ın zekası bu.
Şimdi bu şehir nereye kadar varıyor bu?
Köyün altı kademe kademe bu.
Bu bütün köyün altını dolaşabiliyorsun.
Eski yerleşimlerin altı eski uygarlık, eski medeniyet.
Hmm.
Milattan önce yaşantılar var. Milattan sonra 1. ve 13. yüzyıl arasında yaşantılar var. Erken Hristiyanlık dönemine ait geçmiş tarihte sığınak, barınak, savunma şekilde kullanılmış. İçinde dehlizler, odalar, birçok şapeller yaşam alanları oluşturulmuş. Bu daha doğrusu bunu yaşam alanı oluşturulmuş bunlar.
Evet.
Daha doğrusu zaman zaman da baskılara maruz kaldığı için sığınak haline dönüştürmüşler.
Tabii. Yerin altına kaçmışlar.
Tabii bize ait bir yaşantı değil, volkanik bölge.
Ha öyle mi? Bu Hmm.
Volkanik tüf bölge diye geçer. Erciyes'in tüfleridir. Bu ayağımızın altındaki yumuşak malzeme tüftür. Bu da ağırnas tüf taşlı, işlenebilir taş diye geçer.
Hmm. Ki oo.
Havayla da temas eden sertleşen bir maden çeşidi yani.
Ki az önce Dura konuştuk ya şey yani buradaki bütün yapılar ki o dönemde öyle. Kendi çıkan oradaki doğal taş yapı malzemeyle yapılıyor.
600 yıllık bir yapının içindesiniz. Sinan'ın eserlerinden önce buralar. Taş ev değil, kemerli ev anlamına gelir. Galeri diye geçer bunlar. Bu şekilde yazın serin, kışın sıcak olur. Hani açık, her taraf açık olur. Sirkülasyonda yapıyor şu anda.
Şimdi bayağı büyük ama değil mi bu gidiyor yani.
Ev büyük. Bunlar zaten büyük olma sebebi şudur. 14. 15. 18. yılların ortası, 19. yıllara kadar burada eser inşa edilmiş. Buna konak tipi bir mimari diye geçer. Bunlar konak tipi yapı diye geçer. Buradaki mimari aileden her gelen buna eklemler inşa ederek evi genişletmişler.
Hmm.
Bir avluya giriyorsun. Avlu Osmanlı Türk kültürünün bu güzel bir gelişimidir. Sinan daha bunu ilerletmiştir. Avlu olmasa olmaz kültürümüzde. Avludan bir iki üç oda alanlara giriyorsun. Evin yaşam alanları geniş bir kabile, kitle insan yaşıyor burada. Sözcüktür. Nas kelimesi Nas suresinde ağır insanlar anlamına gelir.
Evet. Ayın doğduğu yani yerde yaşayan insanlar.
Yer.
Evet, bu bilgiyi de öğrenmiş oldum.
Sinan da bu toprakların insanı, bu coğrafyanın insanı. Sinan'ın doğup büyüdüğü yerdesiniz, 23 yaşına kadar kaldığı yerdesiniz. Orijinal 600 yıla yakın bu yapılar orijinal. Üzeri taş, taban taş, duvarlar taş, kemer, her taş.
Bunun üstüne evi inşa etmekten
Burada her şey taş üzerine inşa edilmiş.
şunları koymuşlar değil mi? Şunları.
Taş kapı, evet taş kabla.
Evet.
Yerde bir abdest taşı var, eli yıkasın, ayakları yıkasın, abdest alırsın.
Aa bak bunu da ilk...
Sular taşın çevresinden toprak zemine gider.
Evet.
Dışarıya bir gideri yok.
Vay.
Yumuşak tüf suyu çekiyor. Taşıma suyla buralar dışarıdan. Hemen şöyle şuraya bir otur. Sen otur arkadaşlar şuraya.
Yani buraya şuradan döküyorsun, o taştan şey yapıyor gider şeklinde.
Taşın çevresinden su tabana gidiyor. Kullanılan su.
Anladım. Vay ne kadar ince bir.
Yanaş taşa doğru yanaş. Bak oradan ta dışarıyı göreceksin. Bak sokağı görüyor musun?
Aa evet.
Dışarıyı görüyor musun buradan?
Evet.
Ha?
Orada geleni geçeni görüyorsun değil mi?
Evet.
Oradan da çekebilirsin abi bak.
Bak bakalım Tuğra.
Bak baba.
Senin olduğun yerden bak.
Ha.
Vallahi harbiden
Evet.
Hiç belli değil değil mi?
direkt şuradan dümdüz.
Dışarıda bak oradan gelen insan seni görme şansı sıfır.
Evet.
Bunlar biraz daha iç tasarım, dış görüntü var burada.
He, tamam. Burası mutfak alanı.
Hemen rafları, ocağı, şurada bir tavan görüyorsunuz. Tavanlık var. Şöyle güzel bir niş var. Taş kapılı mukarnaslı niş. Şadırvanlı, revaklı, taç kapılı mukarnas. İbadet alanına gelirken taç kapalı mukarnas karşılıyor.
Güzel ya. Burada o kadar çok esinlenecek ve...
Tandır. Birçok buluşlarda yeraltı şehirlerinde var bunlar tandır. Var bu. Afrika'nın güneyinde var, kuzeyinde var, Avrupa'nın kuzeyinde var. Güney.
Buradan nereye çıkılıyor? Harem dediniz değil mi?
Evet, orası bayağı kapı yapıları, işte koridorları, girişleri, yaşam alanları.
Tabii yani tesadüf değil işte yani aynen.
Gelişigüzel bir yapı değil. Gelişigüzel bir yapı. Yok Allah, yakın tarih. Şu alın tablosu orijinal.
Evet, çok güzel bir işleme var.
Bak hemen sağ tarafta lale, onun yanında gül, onun yanında şey var, hayat ağacı var. Lale Allah'ı temsil eder. Gül peygamberi, hayat ağacı da bolluk ve bereketin sembolüdür. Bunlar her yerde göremezsin.
Evet, güzel bilgiler.
Sinan'ın eserlerinde var bunlar.
Gidelim.
Roma'da, Bizans'ta hayvan canlı figürleri kullanılmış. Selçuklu'da da biraz kullanılmış. Ondan sonra Sinan hiçbir kullanmamış canlı türü. Hep motifler kullanmış.
Bitki mi daha çok? Evet. Bak bütün evlerinizde bu var.
Bunlar, evet, bunlar sonradan.
Maşallah, anladım.
Aslan güçlülük, aslan güçlülük anlamına gelir. Mesela Selçuklu'da kartal var. Sembolümüzü anlıyor musun?
Evet. Müthiş bir manzarayla.
İnsanın sayısı önemli değil. Ben ondan sonra burada.
Evet.
Evet, ben çok insan gördüğüm için.
Oh, manzaraya bak ya.
Ben günlük 500 kişi, 1000 kişi gördüğüm gün olur burada.
Tuğra.
Burası Kalyon, Goramaz Kalyon diye geçiyor burası. Vadi de derler. Esas Kalyon adı buranın. Bu vadide 7 tane köy var. Gittikçe derinleşiyor. Sivas yoluna çıkıyor. Vadinin kuzey.
Ihlara Vadisi gibi devamı yani.
Vadi tüm yeraltı şehri.
Vay vay vay, çok güzel.
Tüm yeraltı şehri. 7 tane köy yerleşim var. Eski yerleşim bunlar buraya geliyor. Avluyu görüyorsun bak. Komşunun avlusu daha büyük.
Çok güzel ya.
Avlu olmazsa olmaz. Günümüzde avlusuz evlerde yaşıyor değil mi?
Salında gel aman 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 ey. Meydan kız görsün aman, meydan kız görsün aman. Serpil de gel aman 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 Düşmanlar ölsün aman, düşmanlar ölsün aman. Hopla da gel gel yanıma, vallah kıyarım canıma. Serpil de gel gel yanıma, vallah kıyarım canıma. Hopla da gel gel yanıma, vallah kıyarım.